Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mavi renkli düz renk bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için tek sıra giden güzel bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Ee, yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Ben yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Tığladıktan sonra kenarlarını ütülüyorum. E, yazmamın kenarlarını tığladığım ipim yazmamla aynı renkte Altın Başak marka yüz yirmi üç numara. Şöyle bir mavi ip. Oyamı yaparken ben yirmi iki numara tığ kullanacağım. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara da kullanabilir. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Hemen ilmeğimizi oluşturalım. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız anlattığım sayılara göre gittiğinizde aynı şekilde hazırlamış oluruz örneğimizi. Geldik şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Burada küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok uzun olmasın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üstüne bir, iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. İlmeğimi biraz genişlettim. Şöyle biraz büyüttüm. Trabzanımın önünden giriyorum. Tuttuğum ipin içinden çıkıyorum. üç oldu benimki. Trabzanımın önünden girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden çıktım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yapıyoruz bu şekilde. Şöyle oldu. Şimdi on iki tane yaptık. İpimi şuradan tuttum. iki, dört, altı tanesini saydık. Tekrar şu tuttuğum ipten geçiyorum ve düğümlüyorum. Bu şekilde oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Kalan ilmeklerimi de yine içinden geçip düğümlüyorum. Şöyle oldu. altı, altı sağda altı solda kalmış oldu. Üstüne bir zincir çektim. altı zincirimin üstüne sık iğnemi yaptım. iki zincir, bir sık iğne yapıyorum. iki zincir, bir sık iğne.
iki zincir, bir sık iğne üç oldu. iki zincir, bir sık iğne dört, iki zincir, bir sık iğne beş, beş tane yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. Şöyle küçük bir örümcek daha yaptım yanına. Tığ battıya döndük. bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından tutturdum. Şöyle bir göstereyim yaptığımız kısmı. Şu şekilde örneğimiz oluştu. Hemen şimdi tekrar örümcekle devam edeceğim için iki örümcek üst üste olursa araya mutlaka bir tane zincir çekiyorum ki her ikisi de kullanırken düzensizlik oluşmasın, düzgün görünsün diye. Küçük bir örümcek yaptım. İki defa doladım. Geldim tığ battıya. iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce iki çıktım. Sonra yine iki çıktım. Yine iki. Üç kere de çıktık. Üstüne bir zincir çektim. İlmeğimin büyüklüğünü tuttum. Trabzanımın önünden giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Şu an benimki üç oldu. Trabzanımın önünden tuttuğum ipin içinden, trabzanımın önünden tuttuğum ipin içinden iki, dört, altı olmuş. on iki tane yapacağız. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki tane yaptık. Şimdi şurada ipimi tutuyorum. altı ilmek geriye doğru geliyorum. üç oldu, dört oldu, beş, altı. Tuttuğum ipten tekrar giriyorum. Düğümledim burayı. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımda kalan diğer ilmeklerimi de düğümlüyorum. Şurası sanıyorum altıya altı değil de beşe yedi oldu. Bunu tekrar yapacağım arkadaşlar. İpimi tuttum. iki, dört, altı. Evet, bir tanesi yan tarafta kalmış. Hemen iki taraf eşit görünsün, daha düzgün görünsün diye dikkatli davranmaya çalışıyorum. beş, altı düğümledim. Sık iğne ile yuvadan giriyorum. iki zincir, bir sık iğne yaparak buraya beş tane, şu an üç oldu, beş kirpik yapacağız. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Bir zincir çektim üstüne. Şöyle oldu. İki tane yapmış olduk. Bir tane zincirimi çektim. Yeniden örümcek yapacağız.
İki defa doladım. Sayıyorum tığ battıda. bir, iki, üçüncüden giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir zincir çektim. İlmeğimin büyüklüğünü ayarlıyorum. İkinci, üçüncü, dört, on iki tane yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. on iki tane ilmeğim tığımın üzerinde, ipimi tuttum. iki, dört, altı tanesini şuradan da geçerek tekrar düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar geri kalanını da düğümlüyorum. Bir zincir çekelim üzerine tekrar. Geldik. Arada kalan yerden sık iğne ile tutturdum. iki zincir bir sık iğne yapacağız arkadaşlar. Kirpiğimiz, kirpik düzenimiz bu şekilde oluyor. iki zincir, bir tane sık iğne, iki tane zincir, bir sık iğne. Kaç oldu? üç oldu. iki zincir, bir sık iğne, dört, iki zincir, bir sık iğne, beş. Üstüne bir zincir çektim. Hemen şöyle örümceğimi yapıyorum. Ve tekrar tığ battıya döndüm. bir, iki, üçüncü tığ battıdan da yeniden tutturdum. Dikkat etmemiz gereken şey, iki örümcek üst üste geldiğinde aradaki e, muntazamlık uzun süre devam etsin, bozulmasını istiyorsanız eğer arada mutlaka zincir çekin. Bunu ihmal etmezseniz eğer oyanız daha güzel olur. Yine örümceğimi yaptım. İki kez doladım tığımı. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. iki, iki, iki çıktım üç kere de. Üstüne bir zincir çektim. İlmeğimin büyüklüğünü ayarladım. İkinci ilmeğim, üçüncü, trabzanımın altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpimi tuttum. iki, dört, altı tanesini düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine kalan altı taneyi de düğümledim. Üstüne bir zincir çekip zincirimin altından sık iğnemi yaptım. Burada iki zincir bir sık iğne yaparak Kirpik sayısını beşe tamamlıyoruz. Anlaşılmıştır inşallah. Kolay bir model zaten. Kaç kez? üç dört defa tekrarladık. iki dört bir tane daha yapalım. iki zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım yine. Tığ battıya dönüyorum ve bir, iki, üçüncü tığ battıdan sık iğne ile tutturuyorum. Ben şimdi bu yaptığımız kısmı hızlı bir şekilde arttıracağım. Daha sonra birlikte ütülenmiş son halini görelim. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde ütüyle de hafifçe düzelttim. Bittiğinde böyle oluyor. Özellikle benim gibi ince, küçük model seviyorsanız bu modeli değerlendirin derim. Hem yazmanın kenarında çok hafif oluyor hem de çok çabuk ilerliyor. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.